Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum. Sonuçta zor bir sınav serüveninden geçtiniz. Şu an tercih dönemindesiniz. Muhtemelen araştırmalar yapıyorsunuz ki biz de geçtik o yollardan. Sizi çok iyi anlıyorum. Şimdiden tebrik ediyorum sizi. İnşallah bu videoda aradığınızı bulabilirsiniz. Bir önceki videomda Türkçe Öğretmenliği bölümünde nelerden sorumluyuz, üniversiteye gittiğimiz zaman bizi neler bekliyor, hangi dersler bekliyor, Türkçe öğretmenliği zor mudur, kolay mıdır, avantajı neler, dezavantajları neler, iş imkanları neler, bunlardan bahsetmiştim. Bu videoda da tamam güzel Türkçe öğretmenliği kazandık, gittik, okuduk ama sonunda bizi hangi sınav bekliyor, bu sınavın içeriği neler, bizi neler bekliyor, nelerden sorumluyuz? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Genel hatlarıyla sizi bilgilendirmek istiyorum. Hiç sıkmadan başlayalım o zaman videomuza. Öncelikle Türkçe öğretmenliğinden mezun olduğumuz zaman eğer devlet kurumlarında, M E P'e bağlı kurumlarda işe girmek istiyorsanız öncelikle K P S S'nin üç aşamalı sınavını aşmak zorundasınız. İlk sınavımızda bizi genel yetenek, genel kültür testi bekliyor. Genel yetenekte Türkçe, matematik, genel kültürde ise tarih, coğrafya, vatandaşlık ve güncel bilgiler karşımıza getirilecektir. Ardından eğitim bilimleri sınavımız var. Bu öğretmenlik formasyon sınavı da diyebiliriz aslında. Öğretmenlerin kazanması gereken temel becerilerin sorgulandığı bir sınav. Üçüncü sınavımız ise zaten kendi alanımız. Mesela Türkçe öğretmenleri kendi alanına, okul öncesi öğretmenleri kendi alanına, matematik öğretmenleri de kendi alanından sorumlu oldukları sınavlara girmektedirler son olarak. Şimdi önce genel yetenek testimizde bir başlayalım. Genel yetenek testimiz dediğim gibi Türkçe, matematikten oluşuyor. Bize otuz tane Türkçe sorusu, yirmi altı tane matematik, dört tane geometri sorusu getirilmektedir. Türkçe konularımızdan başlayalım. Zaten şu an görmekte olduğunuz konular size hiç uzak konular değil. Yıllarca zaten sözcük anlamı gördünüz, zaten parça anlamı gördünüz ve zaten dil bilgisi gördünüz. Buradaki dil bilgileri bizim alan sınavımızda çıkacak dil bilgilerine göre oldukça basit dil bilgisi soruları. Türkçe öğretmenliği okumuş birinin bu sorularda zorlanacağını tahmin etmiyorum. Anlam bilgisinden evet seneden seneye zorlayabiliyorlar gerçekten. Çok fazla soru çözmek, kitap okumak ve geniş düşünmek gerekiyor. Ve artı olarak Türkçe K P S S konularında sözel mantık yürütme diye de bir konumuz var. Sanırım üniversite sınavında bu konudan sorumlu değildik. Sözel mantık yürütme sorularımız tam dört tane çıkıyor. Bunu da izleyeceğiniz birkaç tane videoyla, yapacağınız birkaç soru alıştırmasıyla çok rahat yapacağınıza inanıyorum. O zaman Türkçenin üzerinde çok fazla durmayalım. Zaten Türkçe öğretmenliği seçtiğiniz takdirde Türkçe sizin zaten branşınız olacak.
Hemen Türkçe öğretmenlerinin kanayan yarası olan matematik testine geçelim. Dediğim gibi yirmi altı matematik, dört tane geometri sorusundan sorumluyuz. Burada, e, ek olarak şu an yazılan konulardan hariç sayısal mantık diye de bir konumuz var. Aynı nasıl Türkçe'de sözel mantık varsa burada da sınavda bize sayısal mantıktan üç tane soru getirecekler. Zaten konuları gördünüz. Çok yabancı konular değil. Hepimizin aşinası olduğumuz fakat ne hikmetse yapamadığımız konular. Matematik konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Evet, Türkçe öğretmenleri matematik yapamıyor ama eğer matematikten biraz bile yapabiliyor olursanız bu K P S S'de özellikle Türkçe öğretmenliğinde sizin için çok büyük bir avantaja dönüşecektir. Çünkü birazdan bahsedeceğim. Zaten, e, Türkçe öğretmenleri sözelin en zehir öğrencileri. Tarihi herkes yapıyor. Coğrafyayı da herkes, e, Türkçeyi de yapıyorlar. Eğitim bilimlerinden öğretmenlik alan sınavından zaten netlerimiz çok yüksek. Birazdan göreceğiz. Eğer matematik yaparsanız rakiplerinizden bir adım da öne geçmiş olacaksınız ve daha rahat bir sınav süreci tamamlamış olacaksınız diyorum. O zaman tarih konularını inceleyelim. Tarih konularımız dokuzuncu sınıf tarih konularıyla aynıdır. Hiçbir değişiklik yok ama birazcık da detaya iniliyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bunun için konuları bir kere iki kere güzelce tekrar edip anlayıp ardından da birkaç soru bankası çözdükten sonra tarihten de sizi çok zorlayacak bir şey olacağını zannetmiyorum. Ben konularımız bu şekilde. Tek ekstra konumuz Çağdaş Türk Dünya Tarihi. Burada evet biraz zorlayabiliyorlar. Bu üniteden üç soru var bu arada. İşte ülkelerle alakalı anlaşmalar olabilir, çatışmalar olabilir, Soğuk Savaş dönemidir, odur budur şudur. Çağdaş Türk Dünya Tarihinde bunlardan sizi sıklıkla yokluyorlar. Tarih de bu şekilde. Genelde Türkçe öğretmenleri tarih testinde çok zorlanmıyor. Ben sizin de zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ve coğrafya dersi kimimizin çok sevdiği, kimimizin de nefret ettiği bir derstir coğrafya. Ya çok hayran olursunuz ya nefret edersiniz. Coğrafya konuları da bu şekilde, gene yabancı olmadığımız konular. Türkiye coğrafi konumu, genelde bunu da bilgi olarak vermek istiyorum. Coğrafya deyince ülkeler coğrafyası buna dahil değil. Sadece Türkiye coğrafyasından sorumlusunuz. O yüzden zaten dersin ismi Türkiye Fiziki Coğrafyası oluyor. İşte sanayi, ticaret, ulaşım, turizm, tarım, ondan sonra çevremiz, ekonomimiz, nüfusumuz, bu tip konulardan sorumluyuz. Burada da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bir kere çalışıp bir iki soru bankası çözüldüğü takdirde coğrafyadan da güzel netler yapacağınıza inanıyorum. Ve vatandaşlık dersi gene coğrafya gibi kimimizin çok sevdiği ve kimimizin nefret ettiği bir ders. Genelde sınava hazırlıkta son günlere bırakılır ama zamana yayarak çalıştığınız zaman gerçekten size güzel getirileri olan bir ders olacaktır vatandaşlık dersimiz. Ee, soru sayılarından bahsetmedim. yirmi yedi tane tarih sorumuz var, on sekiz tane coğrafya sorumuz var, dokuz tane de vatandaşlık sorumuz var. Birazdan bahsedeceğim. altı tane de güncel bilgiler sorumuz var.
Evet, vatandaşlıkta temel hukuk bilgisi göreceğiz. Hani, e, hukuk fakültelerinde genelde hukuka giriş dersi deniliyor. Onu biz bu sınavda sorumluyuz o dersten. Bu şekilde diyebilirim. İşte hukuka girişimiz var, hukukun temel kavramları var. Haklarımız, ödevlerimiz, e, yasamamız, yürütmemiz, yargımız, idari yapımız, ulusal örgütler. Bu yani genelde ülkemizde bulunan anayasayı tanıyacağız. Bir kişi olarak, bir birey olarak haklarımızı öğreneceğiz. Ve en sonunda da güncel bilgilerden altı sorumuz çıkıyor. Peki nedir bu güncel bilgilerden altı soru? Her şey çıkabilir. Bir yazarın bir romanı çıkabilir. O, o sene yaşanmış bir doğal afet, bir salgın, her şey soru olabilir. Spordan tutun magazine kadar her şey. Hani bir şehrin genelde hani böyle ünlü şeyleri vardır ya, yerleri. O bile soru olarak çıkabilir. Bu sene geldi mesela. Güncel bilgiler de önemli bir kısım. Hani K P S S'ye hazırlanırken sadece kitaplar yetmiyor. Biraz çevreye de hakim olmak gerekiyor. Bunu da burada söylemiş olayım. Evet, genel yetenek, genel kültür testimiz toplamda yüz yirmi soruda bunlardan, bu konulardan sorumluyuz. Ve şimdi eğitim bilimlerine geçelim. Evet, eğitim bilimlerinde gördüğünüz üzere temel öğretmenlik bilgisiyle alakalı derslerimiz olacak. Evet, biz bir öğretmenlik yapacağız, bilgimiz var, bilgi düzeyimiz var ama bunu nasıl yapacağız veya çocuklara uygun olarak nasıl yapacağız, hangi yöntemler, hangi stratejiler kullanacağız? Bu dersler bize bunu öğretecek. Gelişim psikolojisi dersinde bir çocuğun gelişimsel yapısını tanıyacağız. Mesela on yaşındaki çocuğun gelişimi nasıldır? Yani ona nasıl davranılması gerek? Veya sekiz yaşındaki çocuğun soyut mu düşünüyor, somut mu düşünüyor? Gelişim psikolojisinde bunları göreceğiz. Öğrenme psikolojisinde öğrenmeyi nasıl sağlayacağımızı, etkili bir öğrenmeyi nasıl sağlayacağımızı, nasıl etkili şekilde öğreteceğimizi öğrenme psikolojisi de temel olarak bunlardan oluşuyor. Tabii psikoloji olduğu için sık sık kuramlardan da yararlanacağız, kuramlar ezberleyeceğiz, filozoflardan bir şeyler ezberlemek gerekecek. Şimdi çok detaya inmek istemiyorum ama o şekilde. Öğretim yöntem ve teknikleri dersimiz zaten eğitim bilimlerinin en çok soru çıkan dersidir. yirmi veya yirmi bir soru çıkar sadece bu dersten. Gelişimden on soru, öğrenmeden on iki soru. Bunu da burada söylemeden geçmeyeyim. Öğretim yöntem ve tekniklerinde adı üstünde öğretim yöntem teknikleri, yani bir öğretimi nasıl yapacağımız, hangi tekniklerle, hangi yöntemlerle yapacağımızı bize öğretecekler. Sıralayacaklar. Mesela akvaryum tekniği nedir diyecekler. Konuşma halkası nedir diyecekler. Böyle bir sürü teknik göreceğiz derslerimizde kullanmak üzere. Ölçme ve değerlendirme adından da anlaşılacağı gibi nasıl sınav hazırlayacağız? Geçerliliği, güvenilirliği nasıl olacak o sınavın? Nasıl öğrenciye göre olacak? Test şıklarımızı, çeldiricilerimizi soruda nasıl ayarlayacağız? Ölçme değerlendirmede bize bunu öğretecekler. Program geliştirmede bir ders planını biz nasıl hazırlayacağız öğrencilere göre? Ondan sonra Türkçe öğretim programında mesela hangi esaslar olacak? Yani kendi branşımıza da uydurabiliriz program geliştirme dersini. Yani sınıfta gireceğimiz program nasıl olmalıdır? Önce ihtiyaç mı belirlenir, hedef mi belirlenir? Program geliştirmede de bunları göreceğiz. Rehberlik dersinde, şimdi rehberliği sadece P D R'cilere göre düşünmeyelim. Bir sınıf öğretmeni de rehberlik yapabilir, bir branş öğretmeni de. Biz Türkçe öğretmeni olarak branş öğretmeniyiz. Hani müdür bize bir sınıfın rehber öğretmenliğini verdiği zaman bir branş öğretmeni de yeri geldiği zaman rehberlik yapabilecek. Rehberlik dersinde de bir öğrenciye nasıl rehberlik yapılır? Meslek hakkında nasıl bilgilendirilir? Okula uyumu nasıl sağlanır? Bir kriz halinde o krizi nasıl çözebiliriz? Rehberlik dersinde de bize bunlardan bahsedecek. Yani bu şekilde eğitim bilimleri testimiz. Genelde Türkçe öğretmenleri bu alanda çok zorlanmıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Toplamda da seksen tane soru soruluyor bize bu derslerden. Evet, şimdi Türkçe öğretmenliği alan bilgisinde nelerden sorumluyuz ona geçelim. Şimdi Türkçe öğretmenliği deyince hani ben de ilk üniversiteye gittiğim zaman işte dil bilgileri göreceğim bir sürü, hani başka bir şey olmayacak, hep dil bilgisi, dil bilgisi, ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Çok sayıda edebiyat dersi göreceğiz. Edebiyat sevenler için, yapabilenler için gerçekten büyük avantaj. Zaten birazdan alan ortalamamızdan bahsedeceğiz. Türkçe Ö A B T yani Türkçe alan bilgisi sınavının ortalaması gayet yüksek. Türkçe öğretmenleri bu dersleri gayet iyi yapabilmektedirler. Öncelikle anlama ve anlatma teknikleri dersi, yani alan eğitimi diye de geçer. Az önce göstermiş olduğum dersler vardı ya, gelişim, öğrenme, teknikler, rehberlik. yirmi yirmi bir soru onlara benzer çıkacak. Yani gene o bilgileri yeniden sorgulayacaklar öğretmenlik alan bilgisi testimizde. Dil bilgisi, dil bilimi diye bir dersimiz var. İkisi ayrı derslerdir gerçi ama ondan da toplamda on beş tane soru yöneltecekler bize. Toplamda yetmiş beş sorudan sorumluyuz bu arada bu testimizde. İşte edebiyat bilgi kuramlarından edebiyat kuramlarını falan göreceğiz. İşte romantizm nedir tarzında. Ee, Türk halk edebiyatı dersimiz var. Gerçi bunlara biraz aşinayız e, üniversite sınavından. İşte eski Türk edebiyatında işte divan edebiyatından falan bahsedeceğiz. Yeni Türk edebiyatında gene bilindik şeyler, Tanzimat diyeceğiz, Servet-i Fünun diyeceğiz, Cumhuriyet dönemi diyeceğiz, Fecr-i Ati diyeceğiz. Çocuk edebiyatında da çocuğa göre edebiyat, yani adı üstünde çocuk edebiyatı, çocuklar için tasarlanmış bir edebiyatın özelliklerini göreceğiz. Sonuçta Türkçe öğretmenliği kaç yaş aralığına hitap ediyor? on on üç yaş aralığına ortalama hitap ediyor. O çocukların da tabii ki edebiyatı bizimle aynı olmuyor. Bu derste de bunu göreceğiz. Ve şimdi size alan ortalamalarından bahsetmek istiyorum. Bana çok soru geldi diğer videomda. İşte Türkçe öğretmenliğinin ataması nasıl, okul öncesine göre nasıl, ona göre nasıl, buna göre nasıl?
Arkadaşlar şimdi atama puanlarına bakıyoruz. Mesela Türkçe'ye görüyoruz yetmiş sekiz puan. E, okul öncesinde görüyoruz yetmiş sekiz puan. Aa, ikisi de aynı ölçüde atanıyor, aynı atanıyor. Aa, o zaman ben Türkçeyi seviyorum, Türkçe'ye gideyim. Arkadaşlar kesinlikle böyle bir şey yok. Her bölümde, e, alınacak puan farklı. Mesela yetmiş sekiz Türkçe öğretmenliği için başka bir şey anlam ifade eder. Sınıf öğretmenleri için yetmiş sekiz başka bir anlam ifade eder. Şöyle açıklayayım. Türkçe öğretmenliği, yani Türkçe alan ortalaması, az önce bahsettim ya yetmiş beş soruda rakiplerimiz yetmiş beş soruda kırk sekiz net yapmışlar. Bu o sınavın ortalaması. Gerçekten çok yüksek bir rakam değil mi? Yani yetmiş beş soruda bir sınavın ortalaması nasıl kırk sekiz olur? Hani biz alışkın değiliz bunlara. Genelde mesela otuz soruluk bir sınavda beş altı net ortalama olur genelde. Ama bizde tam tersi, gerçekten az önce de belirttiğim gibi sözelin en zehir öğrencileriyle yarışıyoruz. Bunun farkında olalım. Mesela buradan ben bir okul öncesini bulmak istiyorum. Mesela onların alan ortalaması otuz yedi. Şimdi, e, o yüzden şöyle düşüneceğimiz zaman Türkçe'de yetmiş sekiz puan almak için e, daha fazla efor sarf etmek, daha fazla soru yapmak gerekiyor. Çünkü rakipleriniz güçlü. Önemli olan yetmiş sekiz puan almak değil. Önemli olan atama potasına, o sıralamaya, o, e, şeye girmek. Mesela ilk bin kişi atayacaklarsa o bin kişinin içine girmek olacak sizin hedefiniz. E tabi alan ortalaması kırk sekiz olunca sizin de çok iyi netler yapmanız lazım ki rakiplerinizin önüne geçin yani. Bunu da burada belirtmek istiyorum. O yüzden ne diyoruz artık? Hani yetmiş sekiz puan her branş için aynı anlamı ifade etmiyor. Kimi branşlar yetmiş sekiz puanı çok kolay alır, kimileri daha fazla net yaparak alır. Hani bunu da burada belirtmek istiyorum. O yüzden puanlara takılı kalmayın. O puanları almak için kaçar net yapacağınıza bakın siz. Evet, şimdi bir örnek sonuç inceleyelim. Her şeyi gördük, öğrendik. Dediğim gibi genel yetenek testinde bizim Türkçe öğretmenleri matematik kısmını yapamadığı için bizim genelde genel yetenek testimizdeki net sayımız düşüktür. Ama genel kültür gördüğünüz üzere hatırı sayılır miktarda genel yeteneğe göre genelde yüksek çıkıyor öğrencilerin. Dediğim gibi eğitim bilimlerini herkes yapıyor. Burada da gördüğünüz üzere alanı gene herkes yapıyor. Bakın bu arkadaş altmış netten fazla yapmış. Eğitim bilimlerini gene altmış netten fazla yapmış. Genel kültür yani gene çok iyi olmasa da daha iyi örnekler göstereceğim. Gene iyi yapmış ama gördüğünüz üzere, gerçi bu arkadaş az da olsa bir matematik de yapmış. Bu şekilde bu netleri yaptığınız zaman seksen iki puan almış bu arkadaş ve on yedi bin kişinin, neredeyse on sekiz bin kişinin girdiği sınavda dört yüz yirmi dördüncü olarak atanmayı başarmış diyoruz. Ee, çok abartmadan uzatmadan bir sonuç daha göstereyim size. Bu da başka bir sonucumuz. Burada da gene gördüğünüz üzere genel yetenek testinde Türkçe öğretmenlerinin görüldüğü üzere çok bir neti olmuyor matematikten kaynaklı. Genel kültürü yapıyoruz. Burada da arkadaşımız yapmış, kırk altı net bırakmış neredeyse. Gene eğitim bilimlerinden görüldüğü üzere altmış net civarı yapmış ve tabii ki alandan da <laughs> neredeyse altmış beş net e, bırakmış bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız da gene o, o sene on altı bin kişi girmiş. on altı bin kişinin girdiği sınavda yüz birinci olarak atanmayı başarmış. Yani arkadaşlar genel olarak Türkçe öğretmenliği bu şekilde. Yani evet, ana hatlarıyla görmenizi istedim. Hani o kavram yanılgılarına düşmeyin. İşte sınıf öğretmenliği ile Türkçe öğretmenliği aynı puanda, ikisi de iyi atanıyor tarzında düşünmeyin. En çok ataması olan bölüm şu an öğretmenlik branşlarına baktığımızda sınıf öğretmenliğidir. Yaklaşık üç binden fazla kişi alır her sene. Bizim bu sene Türkçe öğretmenliği yaklaşık dokuz yüz kişi atamasına sahip. İşte az önce gördünüz. Mesela bu sene on altı bin kişi girmiş. Ondan önceki on yedi bin kişi girmiş. Genelde on altı, on yedi, on sekiz bin kişi Türkçe öğretmenliğinden sınava giriyor. Yaklaşık bin kişisi, hadi çift atama olursa iki bin kişisi atanıyor. Bu iyi bir oran mı? Tabii ki iyi oran, yani hiç kötü bir oran değil. Netlerde de görüldüğü üzere aslında aman aman çok iyi böyle hani edebiyat kadar yüksek netler değil. Ama diğer branşlara göre de hiç düşük netler değil. O yüzden e, belli bir çaba göstermeniz lazım Türkçe öğretmenliğinde. Eğer edebiyat derslerini seviyorsanız, yapabilirim diyorsanız, hani sözel dersleri çalışırken keyif alıyorsanız e, tavsiye ederim seçmenizi. Hani atanma şansınız olur. Hiç olmaz demiyorum. Ve biraz da matematik yapabiliyorsanız zaten hani rakipleriniz karşınızda duramaz diyorum. İnşallah size yararlı bir video olmuştur. O zaman yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.